Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki şu anda ben dayak ama ama bir saniye giriş yapıyordum. Ne kadar ayı ayı mısınız? <laughs> Ayı gibi şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bugün Roblox'taki şişman olma simülasyon oyununu oynayacağız. Ben bu oyunu daha önce birazcık oynamıştım. Yani birazcık değil, e, bayağıcık da oynamış olabilirim aslında çünkü <laughs> Devri, devirdiler beni. Çünkü birazcık böyle geliştim, kocaman oldum, böyle bu her yerlerim, oralarım, buralarım böyle şey oldu arkadaşlar. Deve dönüştüm gerçekten. Sizlerle de bu oyunu oynamak istedim. Eğer bilmeyenleriniz varsa bu oyunu size göstermek istedim. Bu amaçla da şu anda bu oyunu yine ilk defa bu kanalda görüyorsunuz. O zaman şöyle şey yaptırayım. Ekranımı küçültüyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. E, şu elimde <laughs> görmüş oldu. Oha. Bir dakika, beni öldürmeyin. Arkadaşlar şimdi oyunda ilk başta başladığınız zaman elinizde şöyle şu hamburgerler oluyor, tamam mı? Bu hamburgerleri yiyerek oyuna başlıyorsunuz. İlk başta sadece birincisi birdeki hamburger ve ikideki e, dövme dayak yumruk tuşu var. Sonra sonra bunlar açılıyor. Mesela şu anda bende açılı, açı, açılı olan, açılmış olan şeyler bunlar. Sandviç var. Dörtte şöyle bir içecek var. Ben de çok e, içeceğin açılması için bayağı bekledim. Dedim niye içecek açılmıyor? Bu şekilde içecek var arkadaşlar. beşe bastığınızda elinizde bir tane pizza oluyor. Bakın aşağıda bir tane küçük bir insan var. O şu anda şey yapıyor, içecek içiyor. Benim yanıma geliyor ki sanki beni e, şey yap. Bakın bana vuruyor. Görüyor musunuz? Şuradaki görüyor musunuz? Bana vurdu. Niye bana vuruyorsun? Hiç ben böyle şey bir insan değilimdir. Ama arkadaşlar bayağı güçlü yani. Boyunun küçük olduğuna bakmayın. Robuxlanmış, Robuxlanmış gelmiş. Beni devirdi ama ölmedim. Birazcık düştüm sadece. Şimdi altıya bastığınızda böyle bir işte böyle sandviç tarzı bir şey yine bizi karşılıyor arkadaşlar. yediye bastığımızda bende dondurma açıldı ama dondurma benim kadar gerçekten. Kocaman bir dondurmamız var. sekize basıyorum. sekizde de böyle bir lahmacun mu desem, dürüm mü desem o tarz bir şey var. Aslında resime bakıldığı zaman lahmacuna da benziyor ama görüntüsü lavaşa da benziyor. Dürüme de neyse. En sonunda da bu açıldı. dokuzda da hamburger açıldı. Bu birazcık daha lüks bir hamburger sanırım. Şimdi arkadaşlar aslında hiç benim adetim değildir bu oyunda. Bu tarz oyunlarda birilerini öldürmek, vurmak, kendimden e, küçükleri böyle ezmek ama bu oyunda gerçekten birkaç kere böyle şakasını yapmak istiyorum. E, ayrıca da yalnız evin üstüne çıktım. Çok iyi. Çok iyi değil mi ya? Evlerin üstündeyim şu anda. Gökten bir şeyler yağıyor. Normalde yağmur yağar ama burada şey yağıyor arkadaşlar. Hamburger yağıyor.
Bakın şurada insanlar var. Bak birisi daha benim gibi çatıya çıkmış. İnsanlar var orada, kavga ediyorlar. Hiç adetim değil normalde ama ne kadar güçlendiğimi merak etmek istiyorum. Merak ediyorum. Merak etmek istiyorum. Merak edebilir miyim? Evet, şu anda birisini öldürdük arkadaşlar ve onu da yedik. Onu öldürdüm ve yedim. <laughs> Gerçekten e, güzel bir başlık ismi olabilir şu anda da. Beğendim. Burada da başkaları var bakın. Yalnız ben vuramıyorum çünkü neden biliyor musunuz? Yetişemiyorum onlara. Çok aşağıdasınız, çok küçüksünüz, size yetişemedim. Şurada bir tane abimiz var. Yalnız tipime bakar mısınız? Kafam içeri kaçmış. Yani kafamın sadece şey, saçlarımın üstü görünüyor tepeden. Şu abi var, ona hiç bulaşmayacağım. Hiç bulaşmayayım, o beni mahveder. Gerçekten mahveder. Abi ne yaptırıyorsun ya? Ne yaptın ama? Mut- Oldu mu şimdi? Beni burada e- eylem yaptıracaksınız. Kadına uzanan eller kırılsın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayı mısın? Çık in. Uçma mı var bu oyunda? Adam uçuyordu biraz önce sanki. Kadına uzanan eller kırılsın. Ne oldu şimdi, öldürdün? Mutlu oldun, mutlu mu oldun yani? Ne oldu? Ne geçti elini öldürdün? Ben ne kadar güçlendiğimi merak ediyorum arkadaşlar. Şu birkaç kere vur... Aa, bir kere vurdum adama, adamın gücü yarıya indi. Evet, onu da yedim şu anda. Onu da öldü. O da öldü. Şurada bir Robux'lu arkadaşımız var. Ayı gibi vuruyor. Evet, şu beyazlı olan uzaylı kıyafetindeki gibi. Herhalde o bizi öldürür. Şuradan kıyamam sana, vurmaya vurmaya kıyamadım sana. Tatlı bir kız orada şey yiyor. Yemek yemeye çalışıyor. Sen ne yapıyorsun arkadaşım? Nasıl bir yuvarlandın öyle? Nasıl bir yuvarlanma içerisine girdin? Uh. Uzaylı var orada, gerizekalı. Niye, niye vuruyorsun? Evet, buradan da şuradan mıydı? Hayır. Ne kadar geliştiğimiz bu oyunda galiba yazmıyordu arkadaşlar. Sadece ha sağda yazıyor. Evet. Ben neredeyim? Oha. Arkadaşlar şu anda ben ikinci sıradayım. Bakar mısınız? dokuz yani. E o zaman onu bak, birinci oyun birincisi zaten on beşinci sırada. Oyun birincisi on beşinci sırada zaten. Şu an kaçtı. Kaçamadı.
Aslında bazen kızıyoruz ya böyle kat simülatörü oyununda olsun veya bu oyunda olsun. Niye bizi öldürüyorsunuz falan filan. Ama böyle bazen birkaç kere yapmak böyle eğlenceli olabiliyor. Ama tabii ki de e, şeyini çıkartmadan yani arkadaşlar. Sonuçta bazen böyle takıyor insanlar biliyorsunuz. Geliyor sizi öldürüyor. Yeniden doğuyorsunuz gene geliyor sizi öldürüyor. O kadar insan var geliyor sizi öldürüyor. Öyle gıcık insan. Bakın şu an birisi bana vuruyor mesela. Ekranım şu an benim şey oluyor. Kırmızılaştı, evet. Artık vuramazsın. <laughs> Çünkü seni yemiş olabilirim. Aslında insan yemek gibi bir huyum yok ama bu oyunda birisini öldürdüğünüz zaman arkadaşlar şu en sağda şu anda mouse'umun imlecinin olduğu yerde dokuzda mesela benim hamburgerim var ya, ona on olarak yani on sayısına şey geliyor. O insanın kafası geliyor ve onu yiyorsunuz. Bakın bunun nicki neymiş? Bu birinci olan adam mı? Galiba mı? Mesela bu herhalde beni yer gibime geliyor. Ham yaptım seni. Uçuyor. Nasıl uçarak kaçabileceğini mi zannettin? Mahvederim seni. Neyse tamam. Tamam şimdi içimdeki iyi kalpli insana <laughs> geri dönüyor. Arkadaşlar şu galiba bu Emre on iki seksen üç bir niki olan arkadaş. Çünkü dağlar kadar boyu var. Ya ilk defa da bir oyunda böyle insanlar benden korkuyor, benden kaçıyor, bana vuramıyorlar, yaklaşamıyorlar. Bu güzel bir şey gerçekten. Çünkü çoğu oyunda hep böyle ben kaçan, saklanan, böyle ezik, güçsüz. Hep böyle onu oynuyordum. O da kötü bir şeydi gerçekten. Bu arkadaşın da kafası yok. O nasıl uçuluyor ya arkadaşlar? Bu oyunda uçmayı bir hamburger bile uçabiliyor. Hamburgerin bile kulakları var. Kanatları var. Biz kulaklarımızla uçabiliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunda gerçekten böyle ilk baş ama ben çok uğraştım. Yani güzel bir oyun, tamam, eğlenceli bir oyun kabul ediyorum. Birazcık da ne yaptınız bana? Niye niye vuruyorsun? Niye öldürüyorsun? Ben sana ne yaptım? Ben sana bir şey mi yaptım? Ben sana bir şey yapmış olsam sen beni öldür ama ben sana bir şey yapmadım. Sen bana niye kıydın? Niye kıydın? İçimde nefes kalmadı konuşacağım diye. Niye böyle şeyler yapıyorsun ama? Çok sinirlendim şu an ve beni kimin öldürdüğünü görmedim. Eğer onu görseydim gerçekten intikam alırdım. Ee, intikamcı bir kişiliğim e, yok bence ama genelde arkadaşlarım olduğunu söylüyor. <laughs> Ama hak edeni, hak edeni arkadaşlar. Küçültüyorum bir saniye.
Ama hak edeni gerçekten. Yani sonuçta birisi inadına inadına sizi öldürürse, tamam vurmuyorum size, ben yemek yiyorum, kaçmayın. Birisi inadına inadına beni öldürürse ben sırf o kişiye inat güçlenip ondan güçlü bir e, yapıda olup onu öldürürüm yani. Gerçekten de bazı oyunlarda da yapmışlığım vardır. Çünkü takıyorlar bazen. Sürekli sürekli öldürüyorlar ya, gıcık oluyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bunların niye hepsi benim peşimde dolaşıyor? Kurban olurum. Siz kimden korktunuz? Kim size zarar verdi? Söyleyin bana, bu mu? Arkadaşlar şimdi kendimi trolleyeceğim. Bakın Dilek nasıl ölüyor görün. Bakın. Dilek nasıl ölüyor görün. Öldürdüm. Öldürdüm. Gerçekten öldürdüm. Gördünüz mü? Ben şok. Ben bitik yani. Ben şu an yaşamıyorum gerçekten. Nasıl öyle şeyler oldu? Nasıl öldürebildim? İman gücüyle <laughs> arkadaşlar gerçekten dedim ki ben bunu dedim öldüreceğim. Allah'ım dedim öldüreyim şunu dedim. İçimden dedim iman gücüyle. Kim var orada? Anam sen uyumadın mı kız? Ya ne vuruyorsun ya, ne vuruyorsun? Neden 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 beni öldürdün? Ben seni şimdi ne yapmazsam? Ben seni şimdi ne yapmazsam? Ama kim olduğuna bakmamıştım, görmemiştim kim olduğunu. Nasıl nasıl atağa geçeceğim, ne yapacağım? Ne oluyor bana ya böyle? Yalnız bu arada bir, iki, üç, dört, beş kişi falan benim arkadaşlarımdan ekli. Sen misin o? Salak. Sen misin? O mu? O mu öldürüyor bizi? Oradaki küçük ezik birisini de öldürdün. Kaçmasana arkadaşım. Kaçmasana. Gel buraya. Niye sen kendinden küçükleri öldürüyorsun? Tamam ben demin öldürdüm ama video amacıyla. Video esprisi, şakası vesairesi. Tabii ben böyle ayı gibi olduğum için herhalde hızlı koşamıyorum onun kadar. Can mı yazıyor? Can ya da Cem yazıyor. Tamam ben seni bil- bulacağım oğlum seni. Ben seni bulacağım. Bak yine biri bana vuruyor ya. Bak şu aşağıdaki. Aşağıdaki vuruyor. Ben vurmuyorum. Ben vurdum zannettim. Bana vuruyorsun ya. Aşağıdaki şu küçük vurdu ya. Küçük. Aşk olsun. Arkadaşlar ben öldüm. Gerçek manada öldüm galiba. Şu anda tuşlar işlemiyor ve ben kendimi göremiyorum. Ben şu anda gerçekten oyun şeye girdi galiba.
Uçuyor muyum şu an ben? Neler yaşıyorum ya? Şu an oyun koptu. Roblox bile beni trollüyor gerçekten. Neler yaşıyorum? Ne şartlar altında oyunlar oynamaya çalışıyorum. Videolar çekmeye çalışıyorum. Gerçekten bil... O ne lan? Ondan bende yok. Ondan bende yok. Ondan istiyorum. O ne ya? Ben de istiyorum ondan. Merhabalar <laughs> arkadaşlar. Bak nasıl dövüyor kendinden küçük diye. Aa, elinden bu düştü. Bana vuracaksın değil mi sen? Öyle bir geliyorsun sanki. Evet, bana vuruyorsun. Niye bana vuruyorsun? Ha, niye bana vuruyorsun? Ben bilmiyor musun bu server'ın ikincisiyim? Bilmiyor musun? Ben bu server'ın birincisiyim. Sen kim bana vurmak kim? Sen kim pardon? Evet arkadaşlar, kendimizi görüyoruz tekrar insanlıktan çıkmış bir mod. Allah yarabbi yuhu. Ben bir şey çok... Ya vurmayın ya. Üflesem uçacaksın. Niçin böyle şeyler yapıyorsun tatlı çocuk? Niye böyle şeyler vuruyorsun? Hem işte ben sen, senin şu an ölmeme sebebin benim sana vurmayışım. Yani sen beni öldürdün ama ben hiç hareket etmedim. Bin kere bana vurdun diye. Bir şey merak ediyorum. Bak işte diyorum ya, tak, takıyorlar bazen. Bazen takıyorlar. Ölmedim sanırım. Gene oyun bir şeylere girdi galiba. Ben bir şey merak ediyorum. Abla bana vurdun. Ama ben bilerek vurmadım. Yanlışlıkla vurmuş olabilirim. Arkadaşlar bu oyunda dans ediliyor mu çok merak ettim. Edilse çok komik olurdu. Harbi misin ya? Gerçekten mi? <laughs> Arkadaşlar bu halimde dans ediyorum. Orada birisi daha kendinden geçmiş. Arkada bak geldi, gene geldi. Huzur kaçıran bak. Kim bu? Bu bende ekli değil. Hayır, vuruyor bana çünkü. Vurmak için gelmiş. Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına <laughs> uzanan. Aşk olsun ya. Niye böyle şeyler yaptırıyorsun? Ne güzel orada dans eden kendi halinde minnoş, çonçik, ponçik, bilmem ne pıtırcık bir insandım yani. Evet arkadaşlar, ben kendimden küçüklere el kaldırmıyorum. Ne kadar da böyle iyi yürekli, merhametliyim görüyorsunuz, düştüm yani. Böyle düşüyorum, ölüyorum falan. Öldürün hadi, hadi öldürün, ben hadi bakmıyorum. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kendimi tutayım diyorum da niye bana vuruyorsun? Sen kimsin? C K Güneş mi? Oha, sen bana vursan ben ölürüm ya. Yo, değilmiş.
Bayıldı bayıldı, ölmedi. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna gelecektim biraz önce ama aslında dans ederek videosunu yapmak istemiştim ama beni öldürdüler. Öldürdükleri için dans edemedim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir yapıyorum, olmuyor. Orada birisi daha dans ediyor. Neyse arkadaşlar, oyun bazen böyle takılmalar yaşıyor ve dans edemiyorsunuz biliyorsunuz. Orada da birisi var, beni öldürme sakın. Şu McDonald's'ın reklam da yaptık. Şu McDonald's'ın üstüne çıkayım da. Burada video sonu yapıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu oyunu. Ee, ilk defa oynadığımda Gitarist T V ile beraber oynamıştık. Onun kanalında da bunun videosunu görebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ve unutmayın lütfen, hiçbir zaman unutmayın. Sokak hayvanları da var. Lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.